Biontech, ver Biontech.
Üçüncü doz aşım. Daha önce ilk iki defa Sinovac aşısı yaptırdım. Üçüncü dozunda BioNTech tercih ettim.
Mutluyum. İnşallah bol antikor olur hepimize.
Doktorlar, hemşireler, acil tıp teknisyenleri, sağlıkçılar güne aşı odalarında başladı. Ama bu kez aşı yapmak için değil, aşı olmak için.
Hastane ilk açtık açmaz aşılarımızı hazırladığımızda ilk aşıyı ben oldum. Bunun için çok mutluyum. Aslında üçüncü doz aşısının gelmesiyle Kurban Bayramı bizim için biraz daha erken başlamış oldu.
Sağlıkçılar salgın sürecinin başından beri koronavirüslü hastalara destek için son aylarda ise hızlanan aşılama sebebiyle yoğun mesaideler. Dün Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamasının ardından onlar için üçüncü doz aşı süreci başladı.
Sağlık çalışanları ve elli yaş üzeri kişiler için randevular açıldı. İki doz aşılarını olanlar üçüncü doz aşılarını olmaya başladı.
İlk dozu Ocak'ta, ikinciyi Şubat ayında olmuştuk. Sağlık çalışanları olarak oldukça riskli bir grup altında olduğumuz için üçüncü doz aşımızı bugün olduk.
Açıklama olunca da bugün sistemimiz bizim de açıldı. Hemen gelip aşımı oldum. Bugün bayağı bir başvuru var. Herkes sırayla geliyor.
Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi'ne sabah saatlerinden itibaren üçüncü dozu olmak isteyen sağlık çalışanları ve vatandaşlar başvurmaya başladılar ve burada bir yoğunluk oluşturdular. Sağlık çalışanlarının tercihi daha çok BioNTech oldu.
Herhangi bir kronik rahatsızlığım olmaması itibarıyla bu sefer BioNTech'i tercih ettim. BioNTech'in yelpazesinin birçok daha varyantına karşı etkili olduğunu düşündüğüm için tamamen kendi tercihim olarak.
Gereken neyse yaptırıyoruz. Hepimize faydası olacaktır.
Onlar gibi elli yaş üstünün de üçüncü doz aşıya ilk günden ilgisi yoğundu.
Şimdiki BioNTech istiyoruz. Onu olacağız inşallah. Üç buçuk ay oldu. Altı ayı bekliyorduk ama ön al çekilince hemen randevumuzu aldık geldik.
Beklemedim. Anında oldum. Tereddüt etmeden oldum. Sinovac olmuştum. Aynısını tekrar oldum yani. Aşıların hepsi iyi zaten.
Ben tüm toplumun koşa koşa aşıya gelmesini tavsiye ediyorum.